Teknoloji tutkunlarının merakla beklediği gün geldi. Robot Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Bazı robotların hünerleri görenlerin ağzını açık bıraktı.
Atlıyor, zıplıyor, ayağa kalkıyor. Hatta kalp yapıp el sallıyor. Son model robotlar hünerleriyle şaşkınlık yaratıyor.
Efendim tasmada takmışız, zapt etmesi zor mu?
Yok, çok kolay, deneyebilirsiniz istiyorsanız.
Böyle bir köpek alın kendinize.
Siz almayacak mısınız eve?
Benim ihtiyacım yok şu an.
Örneğin ev işlerinde yardımcı olacaklar.
Ben bu robottan bir kahve istesem bana getirecek mi?
Evet, getirecek kesinlikle.
Evi temizle desem.
İnşallah yakında.
Hem güvenlik hem de teknoloji fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Bu fuarda çok değişik ve ilk kez göreceğiniz ürünler var. Ayrıca fuara da ilgi oldukça büyük.
Değişikmiş robotlar falan, ilginç bir olay.
Teknoloji cennetinde miyiz?
Hem de nasıl? Fazlasıyla.
Geleceğin teknolojisi olan robotları Türkiye'ye kazandırmanın heyecanı ve gururunu paylaşmak istiyoruz.
Fuarda ilk kez tanıtılan insansı robotlar da var. İşte her komutla birlikte hareketleri yapabiliyor. Mesela şu an elini kaldır diyorum. Elini kaldırdı. Şimdi de elini indir. İşte bu robotlar artık hayatımızın her alanında.
Her alanımızda var maalesef. Yakında evimizde içinde de olacak. İleride nasıl bir sorun çıkacak göreceğiz hep beraber.
Robotlar e, yapay zeka sistemleri ve dinamik hareket kabiliyetine sahip insansız robotumuz var. İnsanı göndermek istemediğimiz tehlikeli alanlarda çalıştırmak ilk amacımız.
Fuarın en ilginç ürünlerinden biri de işte bu robot köpekler. Komutla birlikte hareket edebiliyorlar. Bakın el sallıyor. Hadi o zaman kalp yap bir de. Çok güzel değiller mi? İşte robot köpeklerde bakın işlevleri neler.
Hastanelerde, savunma sektöründe de yer alıyor. De robotlarımızı sanayide kullanıyoruz. Gece görüş sistemleri sayesinde kapalı alanlarda, mağaralarda yolunu bularak devam edebiliyor.
Fabrikalarda makinaların incelenmesi, çalışanların güvenliğinin sağlanması ve iç sahada veya dış sahada yük taşınması için kullanılabiliyor.
İnternetten görmeye çalışıyorlar. Halbuki birebir görmek ve kişilerle biraz konuşup makineyi böyle sağından solundan bakmak, bir boyut var burada.
Robotlar insanlar gibi hata yapmadığı için, her şey kayıt altında olduğu için daha çok tercih ediliyor.
Teknolojiyi iyi kullanırsak güzel ama nasıl olacak belirsiz.